Selam arkadaşlar. Bugün size yeni bir sistem daha tanıtacağım arkadaşlar. Bu da her zamanki gibi diğer sistemlere benzeyen bir sistem arkadaşlar. Aşağı vereceğim linkten kayıt yaptığınız zaman böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Bu sayfaya geldiğinizde 30 TL'lik bir bonusunuz olacak arkadaşlar. Bakın şöyle aşağı doğru indiğinizde mesela Trendyol diyorsunuz. Trendyol'a geldiğinizde şöyle bir sayfaya geleceksiniz. Bu sayfada görev yapacaksınız arkadaşlar. Bakın ben günlük görevimi tamamladığımdan dolayı yapamıyorum arkadaşlar. Siz burada görev yapacaksınız arkadaşlar. Tam saymadım ama şimdi yalan konuşmak gibi olmasın size. Büyük bir ihtimal 10 tane görev olması lazım. Günlük 10 tane görev olması lazım arkadaşlar. Bakın böyle basit bir sistem. Bakın 30 TL vermiş. Ben de bugün yaptım. 2168 veriyor. Yani 2 TL 168 kuruş veriyor. 120 TL'ye ulaştığınızda çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz zor gibi gözüküyor ama birbirimize destek olarak, yani referans kasarak daha çabuk ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir 10 kişi falan kassanız kendinize daha çabuk 120 milyona güzel kısa bir zamanda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz yatırımlı videoları tavsiye etmiyorum size. Ben her zamanki gibi yatırımsız bir video attım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Bakın burada kişisel bilgiler var. İşte çekim yapacağınız zaman banka kartı ekliyorsunuz, fon şifresi oluşturuyorsunuz. Yani solarmatik sisteminin aynısı gibi arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Tekrarlamak istiyorum. Yapamayan arkadaşlarım olursa yorum kısmında belirtirlerse ya da Telegram grubuma gelerek sorabilirler arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.